V-Ray 6'nın yeni versiyonu çıktı. Bakalım şu anda bu şu anda neler eklemişler. Yani daha doğrusu eklemişler derken kaliteyi arttırmışlar bize lazım olan o. O güneş kısmında sky eklenmiş. Ona bakacağım şu anda. Bir tane kamera atalım şu anlık gerekirse hemen şöyle V-Ray fiziksel kamera şu kısımlar şöyle atalım. Değil mi? Şöyle. Yüksekliğini de ayarlayayım. Şurada kalabilir. Gerisini ayarlayacağım. Tekrardan V-Ray Sun. Artık burada şekiller de değişmiş bayağı bir. Yani daha çok böyle karton renklerde yapılmış. Uzaklaşıyorum. Şöyle bir güneş şu kısım nedir?
Tıklıyorum.
V-Ray. Şöyle kaldırdım. Bakalım sky geldi. Şu anda gökyüzünü yolladı bize. V-Ray Sun özelliklerine geleyim şuradan. Şurada Cloud diye bir kısım gelmiş. Bulutlar diye. Açıyorum. Bize ön izleme olarak göstermiyor sanırım. Şöyle aldık. O ışığı şöyle yapıyor. F10 diyelim. V-Ray şuradan bir patlama kısmını ayarlayalım. Start IPR diyelim şöyle. Şöyle bulutların görünümlüğü daha çok bu şekilde görünümlüğü çıktı ortaya. Şuradan bakalım daha büyütüyor. Kameraya gelelim. Şöyle kameranın hiçbir ayarını yapmadık. D50'de D50 olsun. Şöyle biraz ISO'yu da biraz kaldıralım. Şöyle fiziksel bakalım. Biraz daha sarıya çekelim şöyle. Daha bir mavi ekran. Bir tane light atacağım. Rectangle light. Şöyle rotation. Snap açmadığımız için şöyle 90 yapalım. Yukarıya aldım. Tabii ne oldu? Burası bembeyaz bir şekilde görünüyor. Arkadaşım kendisine şöyle ayarlarına invisible edelim. Options invisible açalım şöyle camı. İçeriye daha böyle bir ışık basıyor şu anda ve realistik kısmı bak bütün ışık aydınlanmanın her tarafı aynı eşit olmaya başladı. Bu karanlık kısım gitti. Şöyle daha bir şey de yapacağım. Bakalım kameranın ISO'sunu kapatamıyoruz neden? Şöyle 600'e tekrardan çekeyim. Daha düzgün bir şekilde dağılmış olacak.
Gökyüzü geldi. Işıkları da biraz daha sanki böyle daha düzgün yapmışlar yani. Biraz kaliteyi arttırmışlar. Yani 5 ile ikisinin arasında bayağı bir fark var. Kamerada da bir değişiklik var demek ki.